Sayın seyirciler, gençler arasında işsizlik oranı, kadınların istihdamı bu konuda işsizlikle ilgili en öne çıkan başlıklar arasında yer alıyor. Ama bir yandan da engelli istihdamı ile ilgili önemli adımlar atılıyor. Başbakan Erdoğan kamudaki oranın %3'ün tamamlanacağını söylemişti geçtiğimiz günlerde. Özel sektörde de bu rakamların yakalanması, üzerine çıkılması için çok güzel projeler yapılıyor. Bunlardan birini ekonomi günlüğüne taşıyoruz şimdi. İş dünyasında ben de varım diyen o cesaretli isimler ve çok güzel başarı hikayeleri var. Projenin kurucusu Ayhan Işık'la yaptığımız röportaj geliyor.
Engelli vatandaşlarımıza yönelik bir kariyer sitesi, aynı zamanda bir sosyal sorumluluk projesi. Yani engelli vatandaşlarımız bizlere ulaşarak ön bilgileriyle bizlere ulaşıyorlar ve paylaşıyorlar eğitim bilgilerini ve diğer bilgilerini. Biz o bilgileri database'imizde biriktirerek işverenlerimize sunuyoruz. Daha hani iş mülakatlara gidemezken iş sahibi nasıl olacağız diye düşünen birçok arkadaşımız var, haklılar. Biz de şöyle bir şey yaptık. Dedik ki engelli arkadaşlarımız bize yazılı CV'leri haricinde birer dakikalık, ortalama bir dakikalık video CV'lerini oluştursunlar. O da nasıl oluyor? Kendilerini tanıtıyorlar. Şu şehirde yaşıyorum, açık adres vermeden, telefon vermeden, eğitim durumları, işte okul eğitim durumları, işveren nerelerde çalıştıklarını bizlere anlatıyorlar.
Nasıl alıyorlar bu kareyi?
Çok basit. O kadar iyi teknolojiden yararlanıyorlar ki bu cep telefonlarından olabilir, webcamlerinden olabilir. Her türlü yoldan bu şekilde bir video çekimi yapabiliyorlar. O gün mutlu değillerdir. Biz nasıl yapmak istediklerini zaten belirtiyoruz, yardımcı oluyoruz o konuda. Kıyafetler uygun değildir, saçı uygun değildir.
İmajı çiziliyor yani.
Tabii yönlendirme yapıyoruz. Güler bir yüz, evet o işi istiyorum şeklinde bir kaydın oluşması gerekiyor. Güvende küçük yaşta annesi yanlışlıkla o kızgın yağı bu tarafı boşaltırken Güven'in yüzüne geliyor ve Güven'in yüzü yanıyor. Daha sonra defalarca ameliyatlar geçiriyor kendisi. Yüz nakli olayım mı olmayayım mı derken işte medyadan da bayağı bir ses getirmişti kendisi ama hemen şöyle toparlarsam gidiyor Konya'da bilgisayar mezunu, üniversitede diplomasını da alıyor. Kocaeli'nde kendisi yaşıyor. Uzun zamandır iş bulamıyor durumu yüzünden ne yapabiliriz diye konuştuk. Hemen çok önemli kurumsal bir firmayla iletişime geçtim. Çağrı Merkezi, Home Office. Güzel bir maaş var. 6 hatta 7 aydır çalışıyor. Sigortası var Güven'in.